Belde olmayla karşı karşıya kaldıklarını belirten Ağın Belediye Başkanı Ali Uslu, Ağınlılara çağrıda bulunarak ikametgahlarını Ağın'a almalarını istedi.
Ağın Belediye Başkanı Ali Uslu sosyal medya hesabı üzerinden yaptığı paylaşımda Ağınlılara çağrıda bulundu. Belediye nüfusunun 2000'in altına düştüğünü ve bundan dolayı da ilçelerinin belde statüsüne geçeceğini belirten Başkan Uslu, tüm Ağınlı vatandaşlara ikametgahlarını beldeye taşımasını istedi.
Yaklaşık bir haftadır bir kampanya başlattık. Nüfusunu ilçene al, ilçene sahip çık diye. Buradan bugüne kadar ilçeye nüfuslarını alan ve gerçek anlamda yaz aylarında Ağın Belediyesi'nden hizmet alıp da nüfusu diğer illerde olan birçok hemşerimiz duyarlı davranaraktan ilçeye nüfuslarını aldılar. Birçok devlet memuru ilçede nüfusları yoktu. Onlar da bir sağ olsun teveccüh gösterdiler ve hala devam ediyor. Bu ay sonuna kadar, ayın 30'una kadar kampanya devam edecek.
Ağın'a sahip çıkılması gerektiğini ifade eden Başkan Uslu, 30 Aralık'a kadar herkesin duyarlı olmasını istedi.
Muhtarlarımıza da teşekkür ediyoruz. Herkesi bu ayın 30'una kadar duyarlı davranıp gerçek anlamda ikametlerini ağında göstermelerini, merkez ve mahallelerimizde göstermelerini ve ilçemize sahip çıkmalarını talep ediyorum.